Torbalı'da bulunan sosyal imkanların yetersiz olduğu iddiaları üzerine vatandaşlara ilçedeki sosyal aktiviteleri nasıl bulduklarını sorduk. Ee, Torbalı'daki sosyal aktiviteleri yeterli buluyor musunuz?
Bulmuyoruz çünkü öyle bir şey yok burada.
Ne gibi şeyler olmasını isterdiniz?
Yani bir oturacak bir kafemiz yok. Yani çocuklarımızı götürecek hiçbir yerimiz yok. Nerede? İt uğursuz dolu. İçiciler dolu. Yani sekiz dokuzdan sonra insanlar dışarı çıkmaya korkuyor artık.
Yeterli bulamıyorum, özellikle çocuklar için. Zorlanıyoruz bir yer.
Neler olsun isterdiniz çocuklar için?
Çocuklar için oyun alanı, ondan sonra spor yapabilecekleri jimnastik aletleri onlara göre. Ee, başka ne bileyim, onlara göre şeyler.
Ya bir nevi birazcık ama biraz daha fazla olsa daha güzel olur.
Neler olmasını isterdiniz?
Yani gençlerin daha çocuk, çocukların, gençlerin daha çok mesela ev kadınlarına da yönelik olması lazım. Yani hani evde oturmaktansa daha sosyal aktivitelerin, daha değişik bir şeyler yapılması lazım. O açıdan bakıyorum ben.
Ben buralı değilim, bilmiyorum. Bilmiyorum.
Nereden geldiniz?
İzmir'den.
Peki İzmir'de nasıldı? Buraya göre kıyaslama yapabiliyor musunuz?
Yani burası biraz daha sakin, daha güzel.
Yok, hayır.
Ne gibi şeyler olmasını isterdiniz?
Torbalı hiçbir şey yok ki sosyal aktivite. Bir kafeler var, bir internet kafeler, PlayStation'da başka hiçbir şey yok. Her şey yani hiçbir şey yok şu an Torbalı'da.